Ornn vakti arkadaşlar. Madem Worlds'ta herkes patır patır Ornn oynuyor, ben neden oynamıyorum?
Base attı muhtemelen ve flash'ı yok. Benim de yok.
E, en son Ornn... Oy.
Ha, Graves burada kanka.
En son Ornn oynadığımda Trinity kasmıştım bu arada ben.
Graves topside'da, haberin olsun ha. Ya ama ben bu bir şeye katılı alıyorum. Geldi adam bak. Flash'ı yok.
Göremiyorum a**ayım.
Oğlum bayağı da coverladım seni Kaan ya.
Kanka bu Kong'un flash'ı yok. Kong'un flash'ı yok. Valla pardon. Tapa T P atacağım. Arkaya.
Double scuttle yaptım ben.
Daha gelmez, daha gelmez.
Yok.
Bende dikenli yelek yok çünkü. Onu almam lazım. Ki adam bana dokunamasın diye. Kaç para? dört yüz gold. Çok az kaldı. Yakında alabilirim aslında da. Tamam.
Çok iyi.
Ornn'um çalışıyor ya benim. Mert tapa var mı?
Yok.
Hiç mi?
Ya, low H P'yim ben.
Lütfen. Lütfen kanka.
Tamam, geliyorum. Ya iyiyim ya. Biliyordum öleceğimi var ya. Neyse pushla kanka orayı.
Çok iyi oldu bu arada. Sana yemin ederim o ölümün bu Kong'un oyununu bitirdi. Ne oldu lan? Niye ıhladın?
Ne? Uflamadım lan.
Niye böyle <laughs> yaptın?
Öyle o ses mi geldi? Ya bilmiyorum.
Aynen. Mikrofonu kapatmayı unutmuşsun kardeşim parmağınla bir şeyler yaparken.
Aynen. Tekerimde otuz bir tekerimde lol oynuyorum.
Ben base atıyorum. Sunfire falan full böyle main şeyleri çekiyorum abi. Bu oyun Ornn'a Trinity gelsin mi yoksa şey Ornn mu oynayayım? Bildiğin böyle L C K tarzı bir Ornn mu olsun abi? Normal build'ini mi yapayım? Ne diyorsunuz? Bakayım karşıya. Trinity çöp. Iceborne olabilir ya. L C K mi? Tamam. Normal klasik Ornn build'i yapacağım. Tamam.
<clears throat>
Ne yapıyorsun Wukong?
Ne kadar ultine?
kırk saniye. Hop! Adam çok az can. Kim geliyor lan? Kim geliyor?
Bilmiyorum.
Bundan alalım. Bozma base'imi minyon.
Syndra burada.
Mert var mı yardım? Hadi lan! Hadi!
Ananı s**sin bu.
Panik oynayış. Oynayışlara bak bizim. Yok artık. <laughs> Yok artık. Sen kaşınıyorsun ama. Şurada Graves'ten ulti yiyeceksin şimdi. Bir tane öleceksin.
Yok yok. Legends never die. Şuraya teleport attım. Bu teleport çok konuşulacak bu arada Mert. Geliyorum. Geliyorum. Aum. Bam. Hadi oğlum Tarik. Hadi oğlum Taro.
Şurada adam var oğlum. Bir canı falan var herifin ha. Ondan daha beklemiyorum kimseye.
Tamam. Kanka bu herif ne yapıyor salak? Hop. Hop.
Bu Kong base attı. Drake alabilir miyiz?
Oğlum Ornn, Ornn Master oldum ben galiba ya iki dakikada. Ultimi bu Kong'a harcamak istemiyorum bu arada da. Normalde
Geleyim oraya istiyorsan.
gelmene gerek yok gibi.
Base at.
Ben taptan ilk kule aldım. Bir de üstüne Abyssal Mask'i bitirdim.
Devam edebilirsin oradan istiyorsan.
Adamın bir şeyi yok bu arada, ultisi multisi.
At bence girelim. At ultini girelim tankla.
Güzel. Ben base'liyorum Mert. Oğlum ne kadar kastım lan.
Tamam.
Çok fena kastım bu arada. Ultimiz yok. yirmi saniye. Mert bota koşsana yavaş yavaş.
Pyke'ın önüne geçmeye çalışın. Geliyorum bota.
Bam.
L B yürümüyor ama. Syndra yürüyor, L B yürümüyor.
Bak beş saniye ulti. beş saniye ulti.
Syndra'ya bakacak yok mu ya? L B Syndra'yı kesin.
Daha ne yapayım?
Helal.
Daha ne yapayım Ornn'la? Quadra mı atayım Ornn'la?
Syndra'yı öldürün sadece. Tamam güzel helal çok iyi be. Ben maskeyi farmlamaya çalışıyorum şu an.
Warmog'u da aldım. Dakika... Bak dakika yirmide böyle bir Ornn gördünüz mü? dört nokta üç K can. Hayvan gibi Magic Resist. Mert şuraya bak. Bak bak bak.
Geliyorum.
Hadi lan Pyke.
Geliyorum.
Helal. Bak. Ay.
Kanka oynarız ha Kaan.
Oynarız.
Gel gel gel. Uyuttum hepsini uyuttum hepsini uyuttum kanka. Hadi lan şu ne- şeyleri falan öldürsenize.
Çok güzel.
Nasıl verdik oğlum fight'ı? Öldürün hepsini. Çok low life kan. Sen de o da. Aldım onu da. Helal be. Helal be.
Bam.
Helal oğlum çok iyi.
Bam. Var mı başka lazım olan bir şey? Son item seçin. Aa dur, item mı basabiliyorum lan buna? Yo, bu neye bağlamış beni?
Pyke'a basabiliyor musun ya? L B Luden'e falan. Ama Pyke'a basabiliyor. Aynen. Upgrade Youmuu. Youmuu upgrade işte.
Vallahi basarım gibi ya.
<coughs> Youmuu upgrade desene.
Adamın yanıma gelmesi lazım. Paşamızın yanına da ben gitmeyeyim. Item ayağını mı getir?
Ne küfür ediyorsun oğlum herife? <laughs>
Yanıma gelirse alır item'ını. If you need items, come visit me.
Drake'e bakabilir miyiz?
Bak.
Bu oğlum var ya, bu Drake'le ne kadar güçlü olurum.
Oh, buyur kardeşim Pyke. Adam Pyke Pyke Pyke.
Ha, yakaladık yakaladık. Bu buraya ultin lazım olabilir.
Ne oluyor orada?
Buraya dive'latsana bize kanka.
Dive atayım kardeşim sana. Bak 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 bak.
Şuraya.
O Jhin'e ben kafayı koyacağım bak. Buna koydum.
Devam et. Tanklamaya devam et oraya.
Var mı?
Yuttum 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 yuttum.
Helal.
Ne yapıyoruz oğlum biz burada? Tank çıkarsana bizi buradan kanka.
Item'cı geldi. Item basacağım.
Bize tamam.
Taric dur. L B mi basayım Taric'e mi? Bence Taric daha iyi.
Bende iki tane yüzük varmış. Yeni fark ettim ya. Beyziyorum ben.
Trinity mi Iceborne mu ya?
Drake'e gidiyorum ben. Iceborne'da çok fazla adam slowlarsın var ya. Armor'un çok değil mi?
Abi ben hayatım boyunca Trinity kastığım için çok seviyorum o item'ı niyeyse ya.
Yine bir Iceborne belki seversin.
Ne yapayım?
Vallahi inan bana bir Iceborne dene. Seni üzmez o item.
Tamam al bakayım. Full item oldum lan. Bence Thornmail'i satıp yerine Death Dance <laughs> alalım. Ne diyorsunuz? Saçma mı olur?
Thornmail gerek yok gibi ya.
Oo.
Geliyorum Kaan. Kanka kaç birazcık kaç. Ölme.
Ah lan.
Ah. Şuradan oynayalım da be senle.
Ee, ben ölünce hiçbir şey yapamıyoruz mu?
Aynen aynen. <laughs> Aynen. Duruyoruz sadece burada böyle.
Takımı leadleyelim. I have teleporterino, you can Nesherino yazalım. Bence go Nash. Ultim de gelecek. Thornmail yerine Death Dance almalı mıyım? Bana bunu söyleyin. Thornmail yerine Death Dance. Ornn'a Death Dance kasarsam sanki hiç öldüremezler gibi geldi o yüzden. Teleportluyorum. İksir al dediniz. Alıyorum. Bak brrrr, koydum kafayı.
Geliyorum oraya.
Bunu da böyle yaptım. Tamam, öldür öldür öldür.
T P geldim komple.
Teleportu da, onu da öldür. Onu da vur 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 vur. Çok güzel. Onu da onu da onu da.
Uyuttum uyuttum uyuttum.
Çok iyi bu arada.
Kardeş benim Zhonya'yı bir geliştiriversene ya.
Kardeşim gel yanıma o zaman. Item lazımsa yanıma gel. Yani Ornn'la bence solo queue'da ben kazanabilirim. Çünkü takımımın itemlarını güçlendiriyorum. Adamlar en azından item'la oynuyor oyunu. Death Dance
Takımın kasamazsa item alamazsa ne olacak?
Death Dance fikrine ne diyorsunuz? Bana bunu bir söyleyin ya. Death Dance'in heal'ını alsam bir şunu alayım. Bunun artık ne gösterirse kaderimizde ne varsa bak. Şunu bile alabilirim. Solari. Bak.
Daha bir Ornn ne yapsın? Daha bir Ornn ne yapsın?
Güzel. Nice fight.
İki kule arasında Graves'e dive'lıyorum.
Kesemeyebilirsin Black Cleaver varsa.
Tamam, şurada biraz canımızı dolduralım.
Deadline
Warmog. Warmog'um çalışsın.
Bayağı uzaktan top yolladım ben. Bir tane daha yolladım.
Var mı Taric Taric? Taric kalkan ver amını. Tamam, item bitti, Death Dance. Death e, Dance'im de bitti. Ornn'a Death Dance ilk ben kastım herhalde abi. Deniyorum şu an. Ya Gargoyle falan boş iş arkadaşlar. Death Dance gibi haşmetli bir item varken Gargoyle alan e-sporcudur. Death Dance alan yeni heyecanların peşinde koşmayı seven solo queue oyuncularıdır. Benim gibi. L B'ye de item basalım. Bu takımı upgrade'ledim herkesi bu arada.
Ben
Önden gidiyorum ben. Bu base'den iki sıra alabiliyor muyum?
pasifi stacklemem gerekiyor ya. Eyvah.
Ne oluyor?
Kanka benim canımı bayağı azalttı bu herifler. Dolması lazım. Hiçbir şeyleri yok ama ultileri falan yok.
Buraya yardım lazım oğlum.
Canımı geliyorum.
Alo.
Canımı dolduracağım ya. Syndra ulti attı bana, ultisi yok.
Bak. Bak. Kaçtım az geri. Tekrar giriyorum. Z- Ay! Oğlum orası çok iyiydi bu arada. Tamam, az çıktım. Az çıktım. Warmog'umun çalışmasını beklemek istiyorum.
Ben geziyorum aralarında, gel.
Warmog!
Oğlum gelin lan. Bayağı şey yapıyorum ben burada.
Lan yapmasaydın onu Mert.
Ay! Oo!
Oyunu bitirmemiz lazım.
Graves, Graves ulti attı ya.
Of, Death Dance çok iyi. Yerim olacak hayatımdan.
Yapma yapma tamam. Yapma hareketleri. Oğlum Taric tilt oluyor ya.
Mikroplu hayat.
Adam tilt oldu işte sana. Ağır bu arada. İkinci kez öldürdü. Öldürdün adamı.
Öl!
<clears throat> Kanka satıyoruz oyunu.
Teleport atacağım oraya. Teleport attım bak mesela şu an.
Eksiyiz oğlum. Fightsız yapmayalım fight falan.
Sıkıntı var mı?
Ya var yani.
Çık o zaman az.
Oğlum LeBlanc ananı s- Oo, buradan çık Mert. LeBlanc ta geri kaçmış. Çok geri kaçmış abi adam. Tapın mapı pushlamamız lazım.
Kaybettik oyunu ya.
Harbi mi?
Bence evet.
Item yok mu artık basabileceğim? Bütün dünyayı basmışım amına koyayım.
Buraya bir gelsenize. Pusun şurada bir. L B bizden ayrı gelsin ama. Gerizekalı.
Pushla bari, midi pushla, gerizekalı LeBlanc. Pushla midi pushla pushla. Aa bak Wukong botta Mert.
Ha yakaladım.
Kanka vallahi Ornn Ornn. Tankım ben. Adamı
Canıma bak. Canıma bak. Selamünaleyküm.
adamı hoplata zıplata.
<laughs> Yüz cana geldim. Kanka direkt inbe inbe gel gel tower'a tower'a bırak onları.
Ultim geldi yine bu arada.
Yok mu bir atman o zaman? Şu herifi keselim.
Var mı? De.
Bitti.
Bak bu tam YouTube'luk bir oyun oldu bu arada. Böyle bir Ornn performansı daha önce görmüş müydünüz abi? sekiz yıldır Ornn oynamayıp sonra gelip Ornn'u böyle oynayan bir insan olabilir mi? Artı yirmi üç geldi ha. Ornn. Boruyu çıkardık arkadaşlar. Boom yaptık.